Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas serbest takılmaca ikideyiz abi. Ee, bundan sonra G T A San Andreas'ta serbest takılma gelmeyecek. Aksine normal şey gelecek. Neden ona? Ee, seri aynen. Video olarak gelecek. Seri olarak. Ee, genel ev genel ev dediniz. Aha genel ev. Ya kardeşim özel muamele istemiyorum. Ee, ben para atıp gideceğim ya. Bunlar ne yapıyor la burada? Tut. Aman kodum bedevisi tut. yirmi dolar verdik. Aziz Allah bak ezan okunuyor, bizi nereye geldi ya, bu yorumu atanı var ya. Puh! Ezan okunuyor, aziz Allah diyelim. Aziz Allah. Arabaya binelim binelim bin. Arabaya binilmiyor. Araba bukta kaldı. İte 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 bir el atın beyler. Heh. Şimdik. Hadi ezan okunuyor, ben burada videoyu keseyim, bir ezan bitsin. Çünkü saygısızlık olarak olabilir. Ee, keseyim, ezan bitince devam edelim. Abi devam ediyoruz. Ee, nerede kalmış idik? En son mekan arıyorduk, mekan. Şimdi ne yapalım ne yapalım ne yapsak ne yapsak? Ee, bilmem ki ne yapalım. Aa bir dakika bir dakika bir şey gösterecektim ben. Orası neredeydi ama şimdi orayı da bulmam lazım. Ya burası ya burası beyler. Hani biz bir buraya gidelim. Bir saniye. Abi çok güzel evler vardı ikisinden bir tanesinde. Ya ben şey istedim. Orayı bulduktan sonra çok önceden buldum yani. Oyunu bu yıl oynamadan önce ben eskiden bitirmiştim oyunu bir kere. O zamanlar işte dedim hani burada geçseydi keşke hikaye, yani her zaman kendi evimiz bu olsa falan diyordum. Gerçekten güzel bir ev orası. Oraya gidelim. Ya bu yollar çok sıkıcı ya. Allah billahi ya. Allah billahi ya. Aradan nasıl geçtim lan? Araba çok kayıyor hacı, araba çok. Başka bir araba alacağım. Bu çok kayıyor. Amına kodum. Çok kayıyor ya. Bakalım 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 bakalım. Policeman. Hangi arabaya alsak? Ben bu polismene bineceğim. Dur. Dur lan. İn aşağı. Polis amca bize hiçbir şey demedi. <laughs> Allah. Ne güzel çarptım he. Bak bu çok kaymıyor, gördünüz mü? O çok kayıyordu. Bu da biraz yavaş. Aha. At yarışı. Dur. Geçen videoda yapmamıştım. Ama beni kötü yola sürükledi. Şeytan dedi. Oyna dedi. Başımın etini yedi, bir el oynayacağım. İşte geliyor özel harekat. Selamünaleyküm. Lan.
Aha, enter. Şimdi. O piti piti kalemela sepeti. Öyle miydi lan o? Neyse. Allah'ım bize... Bir dakika. Allah'ım bize haram para helal etme. Heh, bu. Boşluk seç. Heh. Ne kadar? Haydi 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 haydi. Böyle bir beş yüz bin para çünkü bizde bok gibi. Bir beş yüz bin basalım. Sonra buradan tiktirip gidelim. Purple, purple, purple. Oğlum beş yüz bin bastık lan, koş. Mor koş, ananı arabanı çiziyor. <laughs> Hadi oğlum koş, koş. Allah belanı versin. Puh. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Böyle olmaz be. Ha, gitti dördüncü oldu ya. Malin, malin vallahi mal. Ama bu malı. Böyle mi koşulur ya? Ben daha hızlı koşuyorum ya. Aa, araba çarptı. Aa, dur dur. Motor çok güzel. Hadi yolumuza devam edelim. Buradan mı? Ben buradan gideceğim. Güneydoğu'da oyunlar bozar. İşte geliyor C J Reis. Bak bunu kimse yapamaz ha. İzle bak, izle. Hareketi izle. Oğlum tam istediğim şey olmadı la. Aynen bu ev bak. Tamam, yanlış yer işaretlemişim ama doğru evi buldum. Burası, bekle. Abi evin güzelliğine bakar mısın? Biraz anın biraz hayvan gibi gelmiş olabilirim. Ee, ama bir dakika, önünü bulursam evin çok güzel olacak. Abi şu evin güzelliğine bak. Bu burada kalsın. Aa, Allah! Duvarın içine düştük ya. Kardeşim, ben sana açıl dedim mi? Kapan lan köpek. Hah tamam hadi. <laughs> Abi bakalım, bak bu ev cidden çok güzel. Ben bu evi çok seviyorum. İçi biraz bokum gibi ama. Ya içi de güzel ya. Bak burası yatak odası kardeşim. Buraya geliyorsun. Burada artık yerde neler var? Bu ne? Bir dakika. Kameram var mı benim? Ha yok. Böyle bakmaya. Allah, kapakta gacı var. Selena Gomez yeni sevgilisiyle mi kalmıyor? Ne yapmışsın? Bu ne? Arkada bir tane. Ha, evin eski sahibi ya. Burada da diyor ki, bak bu tabloda anlatmak istenilen şey, e, yanındakine sarılıp başkasına bakıyor. Ondan sonra yanındaki, yanındaki de gidiyor, o da gidiyor. Ama şu an bu görselde yanındakine bakarken bir bakan abaza görüyoruz. Ben bu abiyi taramak istiyorum.
Amına kodum bedevisi. Biz daha birini bulamıyoruz ve ikisini süzüyor. Ha, burada da bir tane daha oda var. Hani burası benim kendi odam. Hani bu televizyon izleniyor mu? İzlenmiyor. Bir bok olmuyor bana. Tamam çıkalım buradan. Burada kıyafetlerim, donlarım falan var. He tipe ne oldu dediniz. Arkadaşlar ben oyunu kaydetmeyi unutmuşum ya. Vallahi unutmuşum. Neyse o tip de zaten godoş gibiydi. Boşver. Bu televiz-, bu televizyona bir şey oluyor mu? Olmuyor. C J'nin evindekinde bir şeyler oluyordu ya. Ondan merak ettim. Benim burada motorcycle'ım vardı. Motorcycle gel buraya. İngilizceyi katlediyoruz abi her zaman gibi. Abi benim tuşlarda bir tutukluluk oluyor. Yeni mouse klavye almam lazım. Ee, bu arada doğum günümü kutlamadım, hani geçti ama hani abim askerde, o gelince kutlayacağım demiştim. Ee, ya bir akraba falan izliyorsa bir mouse klavye bir şey alsın ya. Abi tutukluluk yapıyor ya. <laughs> Neyse. Şimdi evi gördük. Evimiz güzel. Şimdi ben gideceğim, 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 gideceğim. Gideceğim. Nereye gideceğim? Heh, hiçbir yere gidemeyeceğim. Bak şurada bak. Bak poligona gidelim, poligona. Heh. Ben nereden poligona gitmek istedim? Bir dakika, yakındaki nerede? Hangisi daha yakın? Bu daha yakın gibi daha. Hadi buna gidelim. Bak görüyor musun? Bak dönmüyor, bak görüyor musun? Dönmüyor. Bak görüyor musun? Ses duyuyor musun? Takılıyor gibi oluyor. Biri bana klavye mouse olsun. Ya mouse'a gerek yok, klavye atsın, klavye atsın direkt. Allah be. Kardeşim. Bak dönmüyor bak arkadaşlar, ben kötü bir kullanıcı değilim. Dönmüyor, dönmüyor. İşte geliyor C J baba. Baba ne yapıyorsun baba? Ananı sikeyim. Anı, ananı. Heh. Arkadaşlar hepsi hesaplıydı bak. Şuna tek atar mıyım? Ha, pardon pardon. Ah be. Yakından kaçtı. Biraz geç tepki verdim ama olsun. Tövbe estağfurullah. Dayı selamünaleyküm. Ben bir atış yapacağım. Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Oğlum öttürmeyin lan. Düştük mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasan o öğütleri buradan çeşmeye yol olur. Hızlı, acaba hızlı vuran mı kazanıyor? Hızlı gel, hızlı gel bebe. Oğlum bu niye gitmiyor ya?
Birinci bölüm geçilmiş beyler. Bize bir Smiggle falan verse ya, bu C M G midir neyse. İkinci round. Yine tabanca ya. Abi mükemmeliz. Salak abi bir tane vuramadı ya. Aa! İkinci round da geçildi. Oh yeah. Kardeş siz mama yerken biz silah tutuyorduk ha. Hayırdır Bremen. Aha yarışta mıyız lan? Karl beş. Hacı hep onun tarafına gidiyor ya, ben anlamadım bir sik. Ya yedi ya arkadaşlar, çakacağım sizi, kurtuluşunuz yok sizin. Arkadaşlar size çakacağım, sizin kurtuluşunuz yok. Yine geliyor. Oğlum bak reload'um var bak. İki tane mi tabanca? Oğlum kollarımıza ne oldu ya? Tabanca görevi geçildi. Başka ne var hacı? Bizi önce eğitti sonra bitirdi mi? Aha Uzi. Üf. Micro C M G. Önce ısınca sonra da bunları çakacağız. Hadi bu da son olsun. Hayırdır la? Salak bir tane vuramadı ya. Uzmanlık alanım. C M G. Micro C M G. Uzi Uzi. Bunun normal adı Uzi aslında. Oğlum acayip sardı bu beni. Uf, birinci bölüm geçildi. Ne oldu la? Koydum çocuğa. Oh yeah man. Şimdik. Hadi gel lan gel. İyiyorsa gel la. Hayırdır la. Bak hepsinden önce vuruyorum abi izleyin. Nasıldım ama? Bu salaklar vuramıyor ya. Mermi bitti. Nasıl abi? Ben bunları bu Uzi'de de koyayım da sonra gideceğim. İşim var. Bunlarla mı yarışıyoruz şimdi? E ne yapıyoruz? Micro C M G üçüncü round. Heh, bu, bu toplarla yarışıyoruz. Ya çakacağım size. Kurtuluş yok.
Koyacağım size. Amına kodum bedevisi, izle bak izle. Mükemmel performans. Yok istemem, sıkıldım. Hadi gülü gülü. Ben gidiyorum. Aa yine girdim yanlışlıkla. Çıkmak istiyorum, çıkmak istiyorum. He. Tamam. E ne yapak şimdi? <laughs> Abi bir dakika. Ben bir bodyci dövmek istiyorum. Çünkü götüm kalktı benim. Şu bodyciyi döveceğim. Gel buraya. Bu ipne bak, ben ilk spora başladığım zamanlar diyordu. Yok çelimsizsin. Yok sen anlamazsın. Yok ben bu oğlum ben ben aha pezevenklik görevim. Tövbe estağfirullah. Sen bizi çıplak gördün pezevenk mi sandın? Allah dönmüyor ya. Allah dönmüyor ya. Tamam. Abi gidelim şu spor hocasını da tokatlayalım. Bunlar çok havalı oluyor. Gidelim bir çatapat yapalım bunlara. Ondan sonra da bir şeyler yaparız belki. Bak hareketi izle, hareketi. Üf. Ov yana. Ov yana. İki dakika içerisinde oradayız bak, izle. Nasıl hareket? Nasıl hareket? Oo bak görüyorsun, düz duvardan tırmanıyoruz. Biz kendimizi açtık ya. Bak dönünce ne güzel dönüyorum değil mi? <laughs> Burası bingo acı. Hareketi gördün mü? Bilerek yaptım onu. Bak dönmüyor ya, anladın mı? Git lan. Heh, geldik. Mevzu var dedin, geldik. Kardeş gel seninle bir fight atalım. Yes. Uh, uh. Uh. Amına kodum bedevisi, kalk kalk. Gel gel. Ah. Amına kodum. Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Bir dakika hacı. Uf. Yumruklara bak. Amına koydum onun beyler. Şimdi gidelim şu ikisini tokatlayalım. Şu iki salağı da tokatlayalım. Nasıl geçiliyordu la buraya? Geçilmiyor la. Korkuyorsunuz mu la? Hayırdır la? Geleceğim, bekleyin. Mala birbirine bakıyor. Maloş bunlara.
Buradan da vuramıyoruz ki. Nasıl geçeceğim ya? Ben ringe girmek istiyorum. Ben dövüşeceğim bunlarla ikisiyle de. Beni bekle. Hacı bak. Hani sinirimi bozma. Maç izlemeye benzemez köşeden. Onunu maç izlemeye benzemez köşeden. Yapıştır amına koydum bedevisi. Bekleyin, gireceğim sahaya şimdi. Çılgın Karl çıldırdı. Çılgın Karl çıldırdı. Ne kadar güzel bir cümle. Hacı ringe giremiyorum ya. Dua edin giremiyorum bak. Girsem yamulturdum sizi. Amına koydum. Aa! Aa, yanıyorum. Polis sen nereye geldin buraya? Şu manitayı bir tur attırak yazık la. Bunu bayağıdır gezdirmiyorum ben bu sümüklüğü. Aa ev, evde tamam. Aslında app yazalım. Bir de bunun bunun arabayı alak. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun la tipsiz? Ha iyi. Gel senin arabaya binek. Seninkine niye binemiyoruz ya? Motoruma bineceğiz o zaman. Benim motoruma. Atla arkama. Tipsiz. Ne yapsak? Bunda kadeh madeh var burada. Otel yok mu ya? Ha yokmuş. Ne yapsak? Akşam yemeği, akşam yemeği. Akşam yemeği. Ha bunda akşam yemeği yok. Şu bak şuradaki gacılarımızda yemek yeri çıkıyor. Çatal bıçak falan. İyi bunu içmeye götürek ya biz. Zaten hemen arkamızda. İçmeye götüreceğim kızım seni. Hadi bir kadehleri tokuşturalım. Burası ona uygun. Zaten bak tipinde merhamet. Bunu daha nereye getireyim? Lan yirmi dolar harcamaya gel. Değmez. Tipine sıçtım. Gel buraya. Öküz. Kızın yanında böyle mi içilir? Nasıl aradığım şans olabilir? Ben kötü şeyler yapmam. Bak. Bu kız bizi kötü yola sokmaya çalışıyor. Kal sakın. Ahlaksız bir teklifini reddet bunu. No no. İstemiyorum. O kahveyi biliriz biz, o kahveyi. O kahveleri biliriz biz hanımefendi. İşiniz gücünüz hep belden aşağıda ya. <laughs> O zaman bir dakika şuraya gidelim abi. Videonun kapanışını orada yapmak istiyorum. Hemen gidiyorum, one minute. Güzel manzaralı bir yerde kapatalım videoyu. İşte geliyor. Ee, seri olarak gelecek dediğim gibi G T A San Andreas. Ee, biz şu an M T A'da bir sunucu ayarlamaya çalışıyoruz roleplay için. Onu ayarlayana kadar bir, yani böyle oyunu bitiremeyiz tabi de. Onu ayarlayana kadar da G T A San Andreas'ın serilerini çekeriz. Sonra da roleplay'e geçeriz. Oh yeah man. Güzel bir manzaralı bir yer arıyorum. Kumsal yok mu hacı? Allah be. İlerlemeye devam ediyorum. Ha geliyor ileride ileride. Kum var ileride, gördüm. Oğlum kum diye gösterilen yer bura mıydı amına? O zaman suyun içinde bitirelim ya. Allah. Dur. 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 Böyle dağlık bir yerde mi bitirsek ya da? Ha şurası güzel ya, dur. Evet tamam. Böyle bitireceğim. Dön oğlum önüne. Heh. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu dediğim gibi genel eve gittik. Ee, para attık. Bizim avradı gezdirdik. Onun dışında poligona gittik. Poligon çok güzel değil miydi ama ya? Poligon mükemmel. Seri olarak gelecek dediğim gibi. Seride de böyle hani offline halinde oynayacağız ama e, yine roleplay tarzı oynarız. E, o zaman sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Eee kapatmadım, kandırdım. Görüşürüz.